Bunama zihinsel yıkımla birlikte gelen ve günlük yaşamın bağımsız olarak sürdürülemez hale gelmesine yol açan tüm hastalıkların adı. Alzheimer hastalığı ise en sık görülen bunama tipi. Tüm diğer bunama tipleri gibi Alzheimer'da yaşlanan beynin hastalığı. Önce sinsi bir hafıza kaybıyla başlayıp yavaş yavaş tüm zihinsel beceri ve davranışları etkileyebiliyor. Alzheimer hastaları hastalığın ileri evresinde tamamen bakıma muhtaç hale gelebiliyor. Hastalık yeme içme gibi hayati fonksiyonları da etkiliyor. Hastalar ilerleyen aşamalarda yutma zorluğu çekebiliyor. Alzheimer, beynin bir bölgesinden diğerine sıçrayarak hücreler arasındaki bağlantıları yok ediyor. Birbirinden izole edilen hücreler tau proteini tarafından yok ediliyor. Oluşan anormal yapılar beynin iletişim fonksiyonlarını durduruyor. Bunun nedeni ise tau proteininin sinapslar arasında taşınamaz hale gelmesi.